G yedi zirvesi kapsamında İngiltere'ye giden A B D BaşkanıJill Biden'in basın sekreteri Michael Larosa, First Lady'nin G yedi sırasında kendi bağımsız programı var, dedi. Jill Biden İngiltere'de Kate Middleton ile görüşecek. İkili Cornwall'daki bir okulu gezecek. Biden ve First Lady, İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve eşi Carrie Johnson ile de bir araya gelecek. Middleton, eşi Cambridge Dükü Prens William ile birlikte, son yıllarda Birleşik Krallık'ta halkla yüzleşmede büyük bir rol oynamış, akıl sağlığı, çocukların genel refahı, sporun önemi gibi konuları savunmuştu.